Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün İlhan hocamızla birlikte osiloskop deneyi yapacağız.
Evet, teşekkürler. Şimdi osiloskop deneyi çokça kullandığımız fizik laboratuvarında bir deney. Önce bir teorik bilgi verelim. Osiloskop aslında bu osiloskoplar biraz eski model. Şu anda farklı LCD ekranlar falan kullanıyor ama bunun üzerinden anlatırsak şimdi osiloskopta ana kaynak bir elektron tabancası. Şurada elektronlar bir filamandan üretiliyor. Şöyle elektronları düşünün, tamam mı? Elektrik ve manyetik alanlarla diyelim ki şuraya bir şöyle elektrik alanımız var. Artı, eksi. Bir de manyetik alanlar var şuradan. Başka levhalar düşün çünkü 3 boyutlu çok yapamıyoruz ama manyetik levhalarla burada elektronları saptırıyoruz. Şöyle veya şöyle. Şurada ekranımız var. Ekranımız da birim karelere ayrılmış. Şöyle. Buradan da biz floresan bir ekran var. Floresan ekrana çarpan elektronlardan sinyalimizi burada gözlemleyebiliyoruz. Şimdi burada iki tane eksen var. Şöyle osiloskopu şöyle düşünürsen X ve Y ekseni. X ekseni zaman ekseni dediğimiz T. T ekseni yani her bir kare osiloskoptaki belli bir yerde bize zamanı gösteriyor. Diyelim ki burası işte 1 milisaniye olabilir. Kaç kare ise sinyalimiz ona göre zamanı biliyor. Diyelim ki şöyle bir sinyalimiz var. Bir sinüs dalgası gönderelim şuradan. Şöyle. Şimdi burada ne diyeceksin? Bir kare şöyle yazılıyor. 1 milisaniye bölü div. Div dediğimiz division, yani şuradaki bir karenin ne kadar zamana denk geldiğini gösteriyor. Şu anda şu dalganın periyodu nedir? Eğer her bir kare 1 milisaniye ise 1, 2, 3, 4. O yüzden T ne diyeceğiz? 4 çarpı 1 milisaniye, o da nedir? 4 milisaniyedir. Tamam. Şimdi bir de Y eksenimiz var. Y eksenimiz de şurada. Bu da voltajı gösteriyor. Yani bizim sinyalimizin genliği dediğimiz, şöyle bir genlik A diyelim. Ne olacak burada? Diyelim ki 1, 2 tane. Her bir Y ekseni de 1 volta denk gelsin. 1 volt bölü div dersek, yani bir kare bize neyi gösterecek burada? 1 voltu gösterecek. Düştü neyse onu alırız. 1, 2, 2 olduğu için 2 çarpı 1'den 2 volta denk gelen bir şeyimiz var. A'mız ne diyeceğiz? 2 volt diyeceğiz. Şuradaki genliğimiz. Tamam mı? Şimdi biz burada bizim osiloskopumuz tabii biz diyelim ki bunu bilirsek, T'yi bilirsek neyi bulabiliriz biz? Dalgamızın frekansını. Frekans neydi? F eşittir 1 bölü T'den.
1 bölü diyelim ki 4 milisaniye ne olacak? 1 bölü 4 0,25 miydi? 0,25 çarpı 1000, o da ne olacak? 250 Hertz olacak. Tamam. Yani bilmediğimiz bir sinyali biz ne yapabiliriz burada? Bilmediğimiz bir sinyalin kaç frekansında olduğunu bulabiliriz. Tabii ki orada genliğini de bulabiliriz. Aslında osiloskopu çok gelişmiş bir voltmetre gibi düşünebilirsiniz. Biz voltajı ölçüyoruz burada. Tabii zaman diliminde de, zamanda da aslında geriye ileriye gidebiliyoruz burada. Sinyalin şeyini önceki ve sonraki zamanlarını da görebiliyoruz. Bir nevi küçük bir zaman makinesi olarak da görebilirsiniz. Neyse, şu osiloskopa bir bakalım şimdi. Şimdi iki tane şurada osiloskopumuz burada neymiş? Kenwood 2 MHz'lik bir osiloskop. Yani 20 MHz'e kadar ölçebiliyor sinyalleri. Ve şurada iki kanalımız var. Kanal 1 ve kanal 2. Şimdi kanal 1'de ne var? Burada voltajı gösteren volts per div var. Volts per div kanal 2. Şurada pozisyonunu ayarlayabiliyorsun. Şimdi kanal 2'ye gelelim. Şurada kanal 2 sinyali. Şöyle şununla yukarı aşağı hareket ettirebiliyorum. Şuradan yaparsak. Şöyle. Şu da zaman. Sweep time dediğimiz şuradaki x ekseni zamanı gösterecek. Şuradan ben değiştirsem zoom yapabiliyorum ya da zoom out. Şurada da biraz sinyalimiz dalgalı. Şu şekilde güzel bir sinyal elde ettik. Şimdi bu arada fonksiyonumuz burada fonksiyon jeneratörü var. Fonksiyon jeneratörümüz 2000 hertzlik bir sinyal üretiyor ve sinüs dalgası bu. Biz burada diyelim ki burası sinüs ya, hemen bir tane bunu şey dalgasına çevirelim. Ne dalgası? Kare dalga yapalım. Pardon. Bu testere dişi. Şöyle şey yaparsak testere dişlerini görüyorsunuz. Ya da üçgen dalga da diyebilirsiniz. Üçgen dalga. Şuradan da diyelim ki ne yapalım? Kare dalga yapalım. Şöyle. Pardon, bu üçgenmiş. Bu şey frekansıyla oynadık. Frekansını aynı tutalım. Şuradan evet, şu anda sinüs dalgası görüyorsun. Güzel görünüyor mu? Biraz sinyalimiz biraz bazen oynuyor ama. Şurada kare dalga. Şimdi biz iki osiloskopla sinyalleri birbirine ekleyip onlarla ilgili işlemler de yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu sinüse çevireyim yine. Şurada ikinci kanalımızda şöyle bakayım, pardon, birinci kanalda sinyalimiz var. Sinyalimiz biraz hareketli. Onu bir düzelteyim ben. Bu tabi fonksiyon jeneratörümüzün şeyle ilgili genel sinyalin tam Evet, şöyle biraz oynak. Şöyle yaparsak ikisini birbirine eklersem, şimdi kanal 2 burada, kanal 1 orada. Bak ikisini eklersen görüyorsun. Birinci sinyal biraz oynadığı için böyle salınımlı bir dalga görüyorsunuz. Bu arada kesiyoruz birbirinden. İkisi de beraber şu şekilde görünüyor. Tamam mı? Buradan tabii ki frekansını ve dalga boyunu, frekansını, dalga boyunu pikten pike bir dalgadır. Şöyle D'yi göstereyim. Şöyle, yani şuradan biraz daha zoom yapayım. Şuradan da şöyle hareket ettirirsem. Şu anda diyelim ki şu merkezi alırsak şu iki tane tepe arasında ne kadar var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kare var. Bir karemiz 0.1 milisaniye. 5 çarpı 0.1 o da nedir? 0.5 milisaniye eder. Onun da frekansı nedir? 1 bölü 0.5 milisaniye. 1000 bölü 0.5 o da 2000 Hz. Hemen buradan bak buraya. Buraya çekersen. Evet, 2K'da yani 2000 Hz hemen buradan hesapladık zaten. Voltajımız ne kadar? Şuradan bakarız kanal 2'den. Şimdi pikten pike ne kadar? 1, 2, 3. 3 tane karemiz var y ekseninde. Bu arada voltajımız ne kadar? Şu anda 2. Her bir karemiz 2 volt. 2 çarpı 3'ten 6 volta denk geliyor. Tamam. Şimdi şey yapalım. Birbirine ekleme. Tabi burada farklı fonksiyonlar var. Focus dediğimiz buradaki sinyalimizi odaklama, yani böyle daha keskin gösterme. Yoğunluğunu arttırıyoruz. Intensity'de tabi daha kalın, daha ince yapabiliyoruz. Hatta o ince ki sinyal görünmüyor. Şöyle genelde böyle gözümüzü rahatsız etmeyen, bir de çok fazla kalın olmayacak şekilde keskin bir tane seçiyoruz. Burada farklı şeyler var. İşte modlar var. Otomatik mod, normal mod, coupling var. İşte AC, DC var. Şurada ground var. DC'deyiz şu anda. AC'ye getirirsek de çok değişmez ama ground'a getirirsek, pardon, bu görünme çünkü ikinci kanaldayız. Bak ground'a gidiyor. Çünkü onu şey yapıyor, sinyalimizi bir nevi topraklıyoruz. Biraz oynadı. Evet. Şöyle. Başka hangi özellik var? Birçok özellik var. Şurada zaten zaman eksenini gösterdik. Burada zoom yapabiliyoruz. 10 kat sinyale odaklanabiliyoruz. Onun dışında şurada da kanalları ekleyip iki kanalın sinyalini ekliyoruz ya da birbirinden çıkarıyoruz şöyle. Şimdi bir de XY özelliği var osiloskopun. Bu da Lissajous eğrileri diye eğriler var. Osiloskopa Lissajous eğrileriyle ne yapıyoruz? İki dalga arasındaki faz farklarını falan hesaplayabiliyoruz. Tamam mı?
Oradan şimdi burada channel 1 or Y demiş. Yani Y ekseni. Y ekseni dediğimiz nedir? Şu yukarı aşağı giden. X ekseni de şu yatay. Diyor ki sen X ekseni bu gelen sinyalin şeyini al diyor. Frekansını. Y ekseni de bu birinci kanaldan gelen sinyal. Şimdi birinci kanalımız hangisi? Şu dalgalı olan. O da şu anda 2000 Hz'de. Onu ben bir şuradan Y şeye getireyim. Şu moddan X'ye çevirdim. Bak. Şu anda iki sinyal de 2000 Hz'de X ve Y ekseninde kanal 1 ve kanal 2 hareket ediyor. Buradan biz kral tacını bir görelim. Kral tacını gördünüz mü? Görmediniz. Şimdi bak. Şimdi ben bunu şimdi bu şurası bizim X ekseni. X eksenini ben 2 Hz'de salındırayım. Evet. Kimseye bir şey olmadı değil mi? Bak. Görüyor musun? Şu anda şunun X ekseninde gidip gelmesi 2 Hz ne demek? Saniyede 2 tane yok. 1 bölü 2 0,5. Yani periyodumuz 0.5. Tamam mı? Evet şöyle. Gidip gelmesi yani 1 saniyede 2 defa mı gidip geliyor? Yok, 0.2 pardon. 1, yani 5 saniyede gidip geliyor. Periyot. Şimdi burada şuraya bak buraya. 0.2 Hz. 1 saniyede 0.2 Hz'lik bir salınım oluşuyor. Yani dalganın 5'te 1'i, yani periyodumuz 5 saniye. Şunun buraya gelip gelmesi 5 saniye. Hemen tutalım bak. Başladı. 1, 2, 3, 4, 5. Gördünüz mü? Yani yaklaşık 5 saniyede buraya geldiğini gördük. Biraz artalım. 2 saniye yapalım bak. 2 Hz yaptık. Ne demek bu? Saniyede 2 defa gidip geliyor. Tamam mı? Şuradan bakabilirsin. Şimdi biz bunu yatayda ise çok fazla olduğu için şimdi 2000 Hz. Y eksenimiz 2000 Hz gidiyor. Gözümüz algılayamıyor. Bunu da değiştirirsem şöyle azaltayım. Yok, arttırdım şöyle. Bak şimdi şu anda 200'de. Bak şimdi biraz görünüyor. 2'ye oldu mu bak ikisi hemen hemen aynı oldu, tamam mı? 0.5'e gelirsem bak böyle 5 saniye yukarı aşağı iniyor. Neyse bunun şimdi bir şey yapayım. Kral tacımızı yapalım. Şunu biraz arttırayım. 200. Bunu arttıralım. Bu ters kral tacı oldu. O yüzden bunu 200 yapalım. Bunu da düşürelim. Şöyle. Şu anda kral tacımız bir şeye benzedi galiba. Frekansıyla hafif oynarsak ya da şuradan.
Evet, şu anda kral tacımız oldu. Biraz dönüyor ama yaklaş, zoom yap. Kral tacını gördün mü? Şu anda kral tacını da gördük. Bununla ilgili tabii farklı farklı şeyler yapabilir. Şöyle oynatırsak, çok düşürürsek, mesela 2'ye getirirsek, bunu da 20 yaparsak 2. Evet. Sakin. Heyecan yapmayın. Şuradan şurayı da 2'ye getireyim. Odaklanıyor musun? Yani burada farklı modlarda oynayabiliyoruz bununla. Evet, şu anda 20 05 02. Şunu artırırsak, evet, şu anda görüyorsun biraz oynuyor. Yükseltebiliyoruz şuradan şeyini zoom'unu yaparsam. Tamam, kral tacımız da bu şekilde. Lissajous eğrileri, farklı farklı Lissajous eğrilerini yapabiliyoruz. Bence şurada bu da güzel oldu. 20 Hz sol taraf, sağ tarafta 20 Hz. Şu anda ikisi aynı. Tabi biraz sinyal şey olduğu için şey görünüyor, oynak görünüyor. Bence burada bırakalım. Gerisini artık yine beraber konuşuruz.